işte Antakya ve Adana Havzası. Şimdi oralarda da bu fay sistemlerine bağlı olan, bu fay sistemlerinden stres transfer edebilecek henüz kırılmamış faylar olabilir. Fay zonları olabilir ki var. Dolayısıyla onlar ekstra stresle yüklendiği için bir şekilde harekete geçebilirler. Sadece bunu söylüyoruz. Bu da yani bilimsel bir öngörü. Şimdi kimi insanlar yani bilemiyorum, yani bunu biz söylediğimiz zaman bilim insanı olarak bu bilimsel gerçeği söylüyoruz ama biz depremi ne zaman olacak, ne kadar büyüklükte olacak, nasıl olacak onu bilmiyoruz. Yani kimse de onu bilmiyor ama böyle bir durumda orayı uyarıyoruz.
Biraz önce uyarı yaptığınız bölgelerdeki depremin şiddeti 7'den büyük mü? Büyüklüğü, özür dilerim.
Evet, öyle dedik. Yani Maraş yöresini uyarırken yer bilimciler olarak dedik ki Maraş yöresinde en son deprem 1513 yılında olmuştur. 7.4'tür. Dolayısıyla en az 7 büyüklükte deprem bekleniyor diye bu bilinen bir şeydi bilim camiasında.
Bu Adana Havzası ve bundan sonraki uyarınızın kapsayan.
Bundan sonraki onların büyüklüğünü söyleyemiyoruz. Çünkü yani bu iki deprem fay sistemlerini nereye, hangi ölçüde kırdı, hangi fay branşları diyelim bundan etkilenip enerji boşalttığını henüz demek için erken. Şimdi arkadaşlarımız işte META, üniversiteden akademisyenler çalışmalar yapıyorlar.
Yani 5 de olabilir, 7,5 da olabilir mi?
Yani belli büyüklükte bir deprem bekliyoruz ama yani 5 ve üzeri de olabilir.
7 ve üzeri de olabilir mi?
Sanmıyorum onu. Onu sanmıyorum. Dolayısıyla yani bizim o uyarılarımız orası için uzun yıllardır vardı, biliniyordu. Bu deprem de sürpriz değildi. Onu yani bilim camiası da halk da biliyordu ama tabii deprem meydana gelmeyince bu konuya böyle halkın fazla hassas olduğunu söyleyemem biz onu söylediğimiz zamanlar.
Tosya Ladik fay hattını sorabilir misiniz demişler. 1943'te 7.2 olmuş. Bir tehlike arz ediyor mu diye soruyor Cemre Bey hanım.
Yani şimdi böyle soru cevaba girmeyelim de şu kadarını söyleyeyim. Şimdi Kuzey Anadolu fayı Büyük ölçüde 1939, 42, 42, 43, 44, 57, 67, 99 iki deprem olarak Marmara'nın kapılarına dayandı. Yani tabiri caizse İstanbul'un surlarına dayandı. Bu deprem İstanbul'da olacak. Buraya kadar olan kırılmalarla enerjisinin büyük bir kısmını kırıp rahatladı. Dolayısıyla kırılmamış bazı yerler varsa onlar da kırılabilir ama Karlova
Bingöl.
diyorum, Erzincan'dan itibaren İstanbul sınırlarına kadar, Marmara kadar Kuzey Anadolu fayı büyük ölçüde rahatladı. Sadece Karlova Erzincan arasında bizim Yedisu fayı dediğimiz bir yer var ki orada henüz daha 7'nin üzerinde bir deprem bekliyoruz. Orada en son deprem de 1790'larda olmuştur. Bu Pülümür'ün olduğu ve doğusundaki alanlar. Orayı bir tarafa bırakırsak ve İstanbul'daki deprem daha olmadı biliyorsun. Artık Kuzey Anadolu fayı uzun bir dönem uyuma faslına geçebilir büyük depremler açısından. Yani bir şansımız var bizim yerleşim alanlarını deprem dirençli yapmada. Büyük depremler üretmeyecektir.